Toptan sarılalım yüce Kur'an'a, toptan sarılalım yüce Kur'an'a. Çünkü rahmetin mez ayrı durana, çünkü rahmetin mez ayrı durana. Müminler İslam'a karşı durana, müminler İslam'a karşı durana. Biraz öfkelenip kafayı taksa, esirimi olurdu mescidi aksa. Biraz öfkelenip kafayı taksa, esirimi olurdu mescidi aksa. İslam toprakları oldu kan gölü, İslam toprakları oldu kan gölü. Akan bütün kanlar hak için aksa, esirimi olurdu mescidi aksa. Akan bütün kanlar hak için aksa, esirimi olurdu mescidi aksa. Bulunmaz mı çare nedir bu illet? Bulunmaz mı çare nedir bu illet? Böyle hayat sürmek ne büyük zillet. Böyle hayat sürmek ne büyük zillet. Müslümanım diyen bu kadar millet, Müslümanım diyen bu kadar millet. İslam gözü ile kendine baksa esir mi olurdu mescidi aksa İslam gözü ile kendine baksa esir mi olurdu mescidi aksa Toptan sarılalım yüce Kur'an'a Toptan sarılalım yüce Kur'an'a Çünkü rahmet inmez ayrı durana Çünkü rahmetin durana Müminler İslam'a karşı durana Müminler İslam'a karşı durana Biraz öfkelenip kafayı taksa Esir mi olurdu mescidi aksa biraz öfkelenip kafayı taksa esir mi olurdu mescidi aksa İslam toprakları oldu kan gölü İslam toprakları oldu kan gölü akan bütün kanlar hak için aksa esir mi olurdu mescidi aksa Akan bütün kanlar hak için aksa esir mi olurdu mescidi aksa Bulunmaz mı çare nedir bu illet Bulunmaz mı çare nedir bu illet Böyle hayat sürmek ne büyük zillet Böyle hayat sürmek ne büyük zillet Müslümanım diyen bu kadar millet Müslümanım diyen bu kadar millet İslam gözüyle kendine baksa esirimi olurdu mescidi aksa İslam gözüyle kendine baksa esirimi olurdu mescidi aksa İslam gözüyle kendine baksa esirimi olurdu mescidi aksa